yirminci dönem Kocaeli Milletvekili ve Çalışma ve Sosyal Güvenlik Eski Bakanı Necati Çelik'in adı Gölcük Devlet Hastanesi ile yaşayacak. Aslen Gölcüklü olan ve Hamidiye Köyü'nde bin dokuz yüz elli beş yılında doğan Necati Çelik iki bin dokuz yılında vefat ederek aramızdan ayrılmıştı. Bürokrat olarak ismi unutulmayan bir sima olarak kalan Necati Çelik adına Gölcük'te bir ahde vefa örneği sergilenerek Gölcük Devlet Hastanesi'nin adı değiştirildi, yerine Necati Çelik Hastanesi olarak yenilendi. Hastanenin açılış kurdelesini Kocaeli protokolüyle Necati Çelik'in eşi Sermin Çelik birlikte kesti. Kurdeleyi kesmek üzere açılış kürsüsüne çıkan Necati Çelik'in eşi Sermin Çelik, eşinin bu anı yaşaması gerektiğini söyledi.
Yani bu onuru layık gördüğünüz için hepinize tekrar teşekkür ediyorum.